Herkese selam. Bugün havanın güzelliğinden yararlanıp mezar yerimize geldik. Mezarlığı ziyaret edelim dedik. Vallahi kimseden çıt çıkmıyor. Herhalde rahatlar inşallah. Öyledir. Eşimle beraber geldik. Kasımpatı diktim buraya. Hazırlık yapıyoruz. <laughs> Biraz ürkütücü, sessiz. Bura çamlarımız bayağı büyümüşler, boyatmışlar. Mezarlığa ilk gelen Mustafa abi. Bura çamlıklarımız. Eşim emek veriyor, suluyor. Kamera çekiliyor. <laughs> Ne hissediyorsun?
Çok güzel bir duygu.
<laughs> Yerimizi hazırlamak <laughs> İnşallah altı güzel olur.
Mekanımızı hazırlıyoruz. İnşallah.
Buralar hep çamlık. Bayağı da büyük bir mezarlık oldu. Rabbim hayırlı ölümler nasip etsin. Çok ileride de bir şehidimiz var galiba. Şöyle yapalım. İşte gerçek evimiz bu maalesef.